Hepinize selam dostlar, ben Oyun Peşinde kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir G T A beş Online para hilesi uyarısı videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Yalnız video geçmeden önce videonun sonuna doğru eğer videoyu yararlı bulursanız eğer videoyu beğenmeyi, kanalımızdan takipte kalmak istiyorsanız eğer de abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayın ki millet herhangi bir video attığım zaman hemen haberdar olursunuz arkadaşlar. Haydi şimdi videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere son günlerde bir yeni bir para hilesi çıktı, üç gün önce daha doğrusu iki dakikada iki milyon para hilesi çıktı ve arkadaşlar ben bugün atacaktım sizlere dostlarım. Aslında hani atıp atmama konusunda tereddütte kalmıştım ve bugün atmaya karar vermiştim ki hile fixlendi arkadaşlar. Yani hile kaldırıldı. Şimdi hile kaldırıldığından dolayı e, bu hileyi yaptıysanız eğer daha öncesinde ya da şimdi yapacaktıysanız eğer öncelikle bir hile kaldırıldı. Eğer daha öncesinde bu hileyi yaptıysanız ve para kastıysanız E, banlanma ve ihtimaliniz var. Hesabınızın sıfırlanma ihtimali var ve paranızın sıfırlanma ihtimali var. Yani üç tane ihtimal var arkadaşlar. Ve ben bu videoda eğer bu hileyi yaptıysanız banlanma ihtimalinizi birazcık olsa düşürebilmeyi size göstereceğim arkadaşlar. Ne yapabiliriz, ne edebiliriz diye. Fark ettiyseniz ben şu an ana hesabımda değilim. Yan hesabımdayım ve sizlere e, yapılabilecekleri anlatacağım arkadaşlar. Hadi şimdi videoya geçelim. Şimdi dostlarım, Ee, bu atıyorum çok fazla para kastınız. Yapmanız gerekenleri size söyleyeceğim. Ee, birinci seçenek olabildiğince tüm paranızı harcamanız. Ben arkadaşlar tüm paramı harcadım. Buradan kastım parayı. Normalde ben size bu iki dakikada iki milyon para hilesini bugün atacaktım arkadaşlar ama maalesef fixlendi. Ama merak etmeyin, ee, eğer bu hileyi yaptıysanız da eğer sizlere e, hani bu hile yaptıysanız nasıl e, banlanma ihtimalinizi düşürebileceğiniz dediğim gibi göstereceğim. O yüzden beni dikkatle ve pür dikkat dinleyin arkadaşlar. Tamam mıdır? Tamamdır. Haydi şimdi videoya başlayalım. Dostlarım ilk yapabileceğiniz şey e, para harcama arkadaşlar. Paranızı nerede harcayabilirsiniz? Arkadaşlar paranızı en pahalı evleri satın alaraktan başlayabilirsiniz. Buradan internete gelin. Burada Dynasty deyin arkadaşlar. Buradan View Property Listings deyin ve buradan High to Low yapın ve burada en pahalı neler varsa almaya başlayın arkadaşlar. Apartman. Bu birinci seçenekti. Diğer bir arkadaşlar ne yapabilirsiniz? Diğer, diğer bir seçenek arkadaşlar şunu yapabilirsiniz. Ee, buradan arkadaşlar e, Maze Bank'e gelin, Foreclosure'a. Burada gördüğünüz işte e, Clubhouse, Facility, Bunker, Hangar, Arcade'i her şeyin en pahalısından alın arkadaşlar. Nerede en pahalısı onu alın. Ben burada haritada en pahalı olanları aldım. Bunları yapabilirsiniz ve arkadaşlar hangar aldıktan sonra ya da bunker aldıktan sonra içerisine full her şeyi en pahalı olanlarla modifiye edin arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz her şey var bunun içerisinde ve her şeyin en pahalısından modifiyeli.
Yani burada arkadaşlar satın alabilen her şeyi en pahalısından yapın ve alabilecek en pahalı şeyleri almaya çalışın. Bir de arkadaşlar e, biliyorsunuz siz Maze Bank'i aldınız eğer bu hileyi yaptıysanız eğer Maze Bank'in içerisini modifiye edin arkadaşlar. Hatta şu ofis garajını falan olabildiğince en pahalıları yapmaya çalışın. Bakın görüyorsunuz şuradan Renovate'e basalım. Bakın görüyorsunuz mesela Custom Auto Shop'u falan var. Ben bunların hepsini aldım arkadaşlar. Yani olabildiğince e, her şeyin en pahalısını alarak paranızı bitirmeye çalışın. Diğer bir seçenek arkadaşlar araba satın almak. Gördüğünüz üzere şu en pahalı araçlardan satın alabilirsiniz. Ee, gördüğünüz üzere. Bakın gördüğünüz üzere şu arabaları almaya çalışın. Yani hayalinizde almak istediğiniz arabaları almaya çalışın arkadaşlar. Paranızı o şekilde bile bitirmeye çalışın. Bir de arkadaşlar yat alın. Ee, ne olur ne olmaz yat alın. Yani parayı bitirmemiz gerekiyor. Yatın alın, yat alın arkadaşlar. Mesela size şuradan göstereyim. Nereden alınıyordu yat? Galiba Elitas'tan. Yok yanlış söyledim. Söyledim, Elitas'tan değil. Ee, bir de arkadaşlar şu yatı da almayı unutmayın. Paranızı bitirmek için diğer bir seçenek de yat almak. Haberiniz olsun. Ee, başka bir seçeneğimiz var mı? Başka da bir seçeneğimiz var mı? Var arkadaşlar. Bir de arkadaşlar eğer siz paranızı tutmak istiyorsanız eğer gidip şunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Çokça fazla buradan Warstock'a gelin. Çokça fazla ee, Deluxo'yu almaya çalışın. Çokça fazla Deluxo alın. Yaklaşık böyle e, ne kadar paranız varsa o kadar Deluxo alın. Sonrasında ise arkadaşlar ne zaman Rockstar bu para hilesini, hilesini yapanları banlamaya başladığı zaman e, ne zaman para, paranız çekildiği, çekilmediği zaman ya da banlanmadığınız zaman ya da arkadaşlar hesabınız sıfırlanmadığı zaman o zaman arkadaşlar e, bu banlanma sezonu bittiği zaman o zaman arkadaşlar bu Deluxo'ları sataraktan da paranızı geri alabilirsiniz. Yani bu ayrıca bir taktik. Evet arkadaşlar şimdi gördüğünüz üzere ben de şu an e, bir milyon var ve ben şimdi gözünüzün önünde direkt şu bir milyonu hemen harcayayım. Mesela ne yapabilirim ben bir milyona? bir milyon arkadaşlar ben ne alabilirim? Şöyle bir gezeyim bir milyona. Bir Zentorno alayım. Mesela benim Zentorno'm yoktu. Bakın şurada bir Zentorno olması lazım. Ee, Zentorno bir alayım arkadaşlar. Benim işte Zentorno'm yoktu. Mesela bunu direkt apartmanıma sipariş ettim. Mesela bir de araba ihtiyacım vardı. Bir de araba alayım arkadaşlar. Şöyle bir dört yüz bin dolarlık. Bakalım dört yüz bin dolara tam bir araba var mı? dört yüz bin dolara da şöyle bakalım arkadaşlar. Şöyle birazcık daha aşağı inelim. dört yüz bin doları da aslında şu var. Ee, onun yerine şu Massacro'yu alsam çok daha iyi. O biraz daha hızlı. Şöyle Massacro alayım bir tane de. Geriye kalan parayı da arkadaşlar ben kıyafetçide harcayacağım. Şimdi şöyle direkt bir kıyafetçiye gideyim.
Ya da arkadaşlar çok daha iyisi, ben şimdi hemen mekaniği arayayım. Bir tane araba modifiye edeyim. Parayı da öyle bitireyim. Yani parayı bu şekilde bitirin arkadaşlar. Arabalar satın alın, almadığınız arabalar varsa onları satın alın, onları modifiye edin. Ya da arkadaşlar e, arabalarınız vardıysa da zaten gidin deluxe alın. Eğer evleriniz vardıysa da daha önceden gidin ev alın. Ya da pardon, yanlış söyledim. Daha önceden eviniz vardıysa da arkadaşlar o zaman her şeyin pahalısından bunker, facility onları almaya çalışın. Her şeyin en pahalısından modifiye edin onları. Ve e, biliyorsunuz e, Motorcycle Club'ın bir de cocaine yerleri var. İşte e, para basma yerleri var. Onların da her şeyin en pahalısından alın arkadaşlar ve içerisinde upgrade edin. Bunları yaparaktan da e, banlanma ihtimalinizi düşürürsünüz. Yani öz lafın kısası, banlanmamak için olabildiğince paranızı harcayın arkadaşlar. Tamam mıdır? Tamamdır. Benden de bu bugünlük videodan da bu kadar arkadaşlar. Ben de bu hesabıma kastım bu para hilesini ve e, şimdi de gördüğünüz üzere parayı da şimdi bitiriyorum. Ben buradan da direkt şu şekil hemen hızlı bir şekilde parayı da bitireyim. Gördüğünüz üzere on üç binim kaldı ve şuradan da e, alabileceğim başka bir şey var mı diye bakıyorum. Alabileceğim de başka bir şey yok. Hatta şöyle bir de teker alayım arkadaşlar on üç bine. Gördüğünüz üzere böylece parayı da bitirmiş oldum. Şimdi ben bir süre arkadaşlar aynen bekleyeceğim. Banlanma sezonu geçtiği zaman e, o zaman ben G T A'ya gireceğim. O zaman da oyunumu oynamaya devam edeceğim. Arkadaşlar e, bugünlük videodan da bu kadar. Yapmanız gereken şey bu. Paranızı olabildiğince harcayın. Hiçbir şekilde para bırakmayın. Yani bu kadar, yapabileceğiniz en iyi ihtimal bu arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ee, benden de bu videoluk bu kadar. Hoşça kalın. Görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.